Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Demonic Gorilla keseceğiz. Evet. İtemleri göstereyim ilk önce. Şöyle. Şöyle okuyun siz. Karil giymemin sebebi arkadaşlar, range ve melee gear arasında geçiş yapacağım. Bu da range şey veriyor. Range bonus verdiği için Karil giyiyorum. <clears throat> Şöyle range itemleri var şu an üstümde. Assembler falan filan. Çantamıza da melee itemleri alıyoruz. Bu şekilde. Demonic <laughs> Demonic gorillalar prayer değiştiriyorlar arkadaşlar. Şu üç prayer arasında şey yapıyorlar. Gidip geliyorlar. Değiştiriyorlar işte. Oyuncu gibi. O yüzden böyle iki tane farklı saldırı çeşidimiz var. Demonic gorillalara nasıl gideceğiz arkadaşlar? Şöyle Stronghold. <coughs> Monkey Madness 2 görevini yaptıysanız şuradaki çitten geçince şurada bir mağara var. Buraya Grand Tree'ye ışınlanabilirsiniz bu Royal Seed Pod'la. Şimdi biz de öyle yapacağız. Çantamda iki tane Prayer Potion çünkü çok fazla kesemiyorum. Güçlü bunlar. İşte 10 tane falan kesebiliyorum her gittiğimde. Bir tane de Super Combat Potion aldık. Böyle podumuzla gidelim şimdi. Demonic Gorillalar arkadaşlar bir de 3 çeşit saldırı şeyi var. Saldırılarını da değiştiriyor. Hem protection açıyor Prayer'la hem de kendi saldırısını da değiştiriyor. Biz de onun saldırısına göre Prayer açacağız şimdi. 3 saldırıda bir arkadaşlar size her 3 tane 0 vurduğunda örneğin melee atak yapıyor. Melee atayla size 3 tane 0 vurduğunda atak şeklini değiştiriyor arkadaşlar. Böyle bilgi olsun. Ben saymıyorum şahsen. Biraz hasar yiyorum saymadığım için ama olsun abi. Hiç uğraşamam saymakla falan. Buradan geçelim. Ben Mage Protection açıyorum buradan geçerken. Nasıl geldiğimi de görmüşsünüzdür herhalde. Bakın burada Range Protection'lı bir Demonic Gorilla var. Bunu hemen adamın önünden kaptık. Şu anda bize büyüyle vuruyor. Bu yeşil böyle balgam gibi olan büyü saldırısı arkadaşlar. Şimdi Melee Protection açtı. Range'e geçtim. Ve böyle ellerini havaya kaldırdığında da melee vuruyor bize. Hemen Melee Protection açıyoruz.
Taş attığında da range vuruyor arkadaşlar. Hemen range protection açıyoruz. O da range protection açtığı için melee gear'ımı giyiyorum. Super Combat Potion'umu da içiyorum. Unuttum. Şu an bize melee vuruyor bu arada. Değiştirmeyi unuttum şeyi. İyi 0 vurdu bari. Büyü vuruyor şimdi. Bu şekilde onun ataklarına göre korumamızı açıyoruz. Onun korumasına göre de atağımızı değiştiriyoruz. Oh. Böyle saymadığım için işte böyle hasarlar yiyorum. Ama ne yapayım? Sayamam. Slayer task'ım var arkadaşlar. Bir tanesi 400 XP veriyor. Bayağı iyi XP veriyor. Black Demon görevinde bunu yapabilirsiniz. Böyle arada bir yukarıdan kaya düşüyor. Kayalara dikkat ediyoruz. 23 falan vuruyor çünkü bir tanesi. Demonic Gorillalardan arkadaşlar şey çıkma şansı var. Bir dakika, bu melee mi vuruyor? Ha. 8 emlik bir şey çıkma şansı var. İtem çıkma şansı var. Hedefimiz onu düşürmek. Hemen bir tane daha keselim. Büyü vuruyor şu anda. Aa, Range Protection açtı. Bir de Range Protection'a çevirdiğinde arkadaşlar sizin o karakteriniz vurmayı bırakıyor siz üstüne tıklamadığınız sürece. Otomatik vurmuyor yani. Canım da bayağı azaldı. Birazcık can dolduralım. Prayer basalım. Vuralım special atağımızı. Kaya geldi. Büyü vuruyor. Yani böyle gözünüzün üstünde olması lazım sürekli. Keserken. Uğraştırıcı bir şey. Canavar. Ama ne yapalım? XP'si getirisi iyi. Şöyle ortalara doğru gidelim. Şurada şunu keseceğim. Büyüyü alalım şeyi. Büyü vuracak. Şöyle. Hemen gear'ımızı değiştiriyoruz. Pat. Bir de sayarak yapalım. 1 range vurdu. 0. İkinci range'ini vurdu. 0. Üçüncü range'ini vurdu. Şimdi değiştirecektir. Büyüye geçti. Bu şekilde sayarak da yapabilirsiniz. Tabi neye değiştireceğini bilemiyoruz arkadaşlar. Ama uzaklaşırsanız üstünüze yürürse bilin ki meleğe geçmiştir. Üstünüze yürümezse ya range'e geçmiştir ya da büyücüye geçmiştir. Öyle de anlayabilirsiniz. Şu an büyü vuruyor. Allah'tan 0 vurdu.
Hop. Bakın üstüme yürüdü mesela. Hemen meleğe geçtiğini anlıyorum onun. Melee Protection'ı açıyorum. Bu ne ya, çöp. Böyle 26 falan vurabiliyor işte. O yüzden 10 tane falan kesebiliyorum her geldiğimde. Hop, yandakine geçtik. Bu ne ya? Bu ne kadar kötü bir loot ya. Bana özel herhalde bu. Evet. Yanıma geldiği için meleğe geçtiğini anladım hemen. Bum. Olayı anlamışsınızdır herhalde. Basit aslında, çok zor değil. <clears throat> Büyüye geçti. Bu arkadaşlar Black Demon Slayer task'ı aldığınızda bunları kesebiliyorsunuz. Black Demon kesmeyin yani. Gelin bunları kesin. Kesebiliyorsanız. Görevi falan yaptıysanız. Burası açıksa Monkey Madness 2'den sonra açılıyor burası. Range'e geçelim. Şeyi değiştirmeyi unuttum. Melee. Şunu da kapat. Yanlışlıkla onu da açtım. Evet. Videoda bu kadar arkadaşlar. Şunu da keseyim. Büyü mü vurdu o? Ben mi yanlış gördüm? Evet. Videoda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.